Sayfa 124, birinci soru. Zaten bunu çözmüş müydük sen de bilmiyorum 2019'daki. Ama yine çözeriz. Hiç sıkıntı değil. Hadi bakalım başlayalım hadi. Ne diyor? Elimizde işte 40, 80, 60'lık bir üçgen var. Bu üçgenin B köşesini ED kenarı boyunca katlayıp hop A'ya götürüyor. Hemen ne yapıyoruz? ED katlama izini belirliyoruz. Katlama izinin açıortay olduğunu biliyoruz. Şuraya bir açıortay koyalım. Açıortayın karşısındaki kenarların eşit olduğunu gösteriyoruz. BD uzunluğuyla da AD uzunluğunun eşit olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü burada bir kia oluşuyor. Boşlukları tamamlayalım. Burası 40 derece. 90 olduğu için şuraya 50 derece kalır. Şuradaki açıortaylar 50'şer derece. 50, 90, 40. Yukarıdaki açı 80 olduğu için bir 40 da buraya kalıyor. Aşağısı da zaten 60, 40, 60. Buraya da 80 kalıyor. Açıları tamamladık. Sonra ne yapacağız? Büyük açı karşısında uzun kenar bulunur. O zaman bir sıralama yapacağız. Şimdi sıralama yaptığımızda şu sarı üçgende sıralama yapalım istersen. A nedir? İşte en küçük kenar DC. DC küçüktür AD. DC küçüktür AD. Neredesin AD? Evet. AD de AC'den küçük olacak. Zaten şurada sıralama yaptım. AD kenarıyla BD kenarı aynı. Yani şunun altına BD de yazsam aynı şey olacak. Ve böylece BD kenarının AC kenarından küçük olduğunu göreceğiz, değil mi? Şıklara baktığımızda da şunlar eleniyor. Geriye B, D ve E şıkları kalıyor. Geriye ne kaldı? Yani şöyle yazalım istersen. BD küçüktür AC. Peki BD ile AE'yi kıyaslayalım. BD ile AE'yi. Zaten AE ile dikkat edersen AD'yi kıyaslayabiliriz şurada. AE ile AD'yi kıyaslayabiliriz. AD 90'ın baktığı, AE ise 50'nin baktığı. Yani 50'nin baktığı EA'nın en küçük olduğu da ortaya çıkıyor. Çünkü BD dediğimiz şey zaten AD'ydi ya. AD dediğimiz şey BD olduğu için AD de 90'a baktı. Yani BD 90'ın baktığı yer olduğundan her türlü o zaman ne oluyor? 50'nin baktığı EA yani AE en küçük oluyor. Ve sıralamada AE, BD, AC şeklinde oluyor. Yani Denizli doğru cevap oluyor.
Evet, 11. soru. 2021 yılındaki 11. soru. Ne diyor burada bakalım abi. Diyor ki kenarlarının birinin uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun aritmetik ortalamasına eşit olan üçgenlere ortalama üçgen denir. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangileri orta... Gerçi bu açı kenar bağıntısı değil, özel tanımlanmış bir soruymuş ya bu da. Bazen açı kenar bağıntısı sormayıp böyle uyduruktan bir üçgen tanımlayıp o üçgen üzerinden senin fikir elde etmeni istiyor. Ona uygun bir soru sorulmuş 2021'de. Tabii ki oluşturulan üçgenlerin de üçgen, yani üçgen kenarlarında üçgensel olması gerekiyor. Üçgen eşitsizliğini de sağlaması gerekiyor. Bunu kontrol etmek şart. Bu sebeple bu bir üçgen eşitsizliği sorusudur diyebiliriz, tamam mı? Özellikle tanımlamış ama sonuçta senin o üçgen eşitsizliğini sağlaman gerekiyor. Mesela birinci öncüle baktığında örneğin 1 ile 3'ün aritmetik ortalaması kaç? 2. Peki buraya ben 2 yazabilir miyim? Asıl soru o. 2 yazamam değil mi Esra? Çünkü neydi? Bir üçgende her kenar diğer iki kenara toplamından küçük olmak zorundadır. O yüzden birincisi bu ortalama üçgen tanımına ne yapmaz? Uymaz. Değil mi? İkincisine baktığımızda 70-40 topla ne yapar? 70-40, 110, burası da 70 yapar. Yani ikizkenar bir üçgen. İkizkenar bir üçgende örneğin atıyorum burası 5. Burası da 5 olsun. 5 ile 5'in aritmetik ortalaması zaten 5'tir. Doğal olarak bu üçgenin eşkenar üçgen olması zorunludur. Yani bir üçgen eşkenar üçgense ortalama üçgendir kesinlikle tanıma göre. Doğru mu abim? Başka sayılar verdiğinde de keza yine üçüncü kenar o iki kenarın aritmetik ortalamasına eşit oluyor ama eşkenar olmak zorunda kalıyor yine. Geriye sadece kim kaldı? Yalnız 3 doğru cevap ama bir de bunu da konuşalım ama. 90 derecelik bir açı var burada. Burası 1. Şimdi örneğin şuraya A diyelim. Bunu da ispat etmek gerekiyor. Yalnız 3 deyip soruyu geçmeyelim istersen, değil mi? Ama sınavda gerek yok bana. <laughs> Ne güzel. Sınav soruları. Ama burada mecburum ben bunu ispat etmeye sana. Şimdi buraya B diyelim abim. Şimdi kosinüs teoremi de yapabiliriz aslında.
Hı hı.
Pisagor bağıntısı, değil mi?
Direkt A kare artı 1 B kare. A kare artı 1 S
Eşittir B kare. Evet.
Bir de ortalamasına eşit olması için 2A kare artı 2 eşittir.
Yapalım mı? Aynen.
B kare mi?
Yapalım. B demek örneğin B A artı 1 bölü 2 olsun. Yani ortalama üçgen olduğunu varsayalım.
Orada.
Böylece ne olacak? A kare artı 1 eşittir. A artı 1'in karesi bölü 4 mü oluyor? İçler dışlar çarpımı yapalım. 4A kare artı 4. Yanlışsam beni uyar. Bunu açarsak A kare artı 2A artı 1 olur. Doğru mu? At bunu bu tarafa. Geriye ne kalır? 3A kare eksi 2A artı 3 eşittir 0 gibi bir ikinci dereceden denklem çıkar. Bu denklemin çözümü varsa böyle bir A vardır. A varsa da B vardır. İkinci dereceden bir denklemin çözümü için, yani çözümünün varlığı için delta kontrolü yapmamız gerekiyor biliyorsun. Değil mi? Direkt delta kontrolü. Delta neydi? B kare eksi 4AC.
Eksi 4,
Yani 2'nin karesi 4 eksi
12.
A C'nin çarpımının 2 katı mı?
9, 36.
Delta negatif çıktı. Böyle bir A yok. A yoksa o zaman patladık.
Hmm. Hocam diğer iki uzunluğun aritmetik ortalamasına eşit. Yani A artı B bölü 2 eşittir B.
Şimdi A artı 1 bölü 2 eşittir B. Değil mi? B diğer iki uzunluğun aritmetik ortalamasına eşit. Bu şekilde olmuyor.
Hı hı.
Ama peki A ile B'nin toplamının yarısı 1 olabilir mi? Belki öyle bulabiliriz. Böyle bir A bulamadık ama belki şöyle yapsak ne olur? Örneğin B ile A'nın toplamının yarısı 1 olsun. Yani A ile B'nin toplamı kaç olsun? 2 olsun. Böylece ne olur? B yerine de 2 eksi A yazabilirim. Doğru mu abim?
Hı hı.
A kare artı 1 eşittir 2 eksi A'nın karesi. Yani 4 eksi 4A artı A kare. Doğru mu? Buradan A kareler gider. 4A eşittir 3. A eşittir 3 bölü 4. Bak böyle bir A buldum. A 3, 4, 5 üçgeni.
Hı hı.
3, 4, 5 üçgeni çıktı kız. Bak ben sana söyleyeyim.
Aa,
Burası 3 bölü 4. Yani 3'ün 4'te 1'i.
hı hı.
3'ün 4'te 1'i. Burası 1.
Evet.
4'ün 4'te 1'i. Burası da 5 bölü 4. 5'in 4'te 1'i. 3, 4, 5 üçgeninin 4'te 1'i.
Hı hı.
Bak 5 bölü 4 ile 3 bölü 4'ü topla. 8 bölü 4 2. 2'nin yarısı 1. Oldu mu? Oldu.
Hı hı.
Olabilir diyor zaten. Yani 1 ile A'nın toplamının yarısı B deseydik öyle bir A bulunamadı ama A ile B burada şey demiyor illa hani büyük olan diğer ikisinin aritmetik ortalamasıdır demiyor yani. Herhangi ikisinin toplamının yarısı herhangi bir kenara eşit oluyorsa diyor yani. O yüzden sonuçta böyle bir üçgen bulabildik mi? Bulduk. Var mı sıkıntı? Kolay soru aslında. Zaten 1 ile 2'nin neden olamayacağı apaçık ortada değil mi Esra? Bakma biz üçüncüsünü ya yalnız iş deyip geçmeyelim. O nasıl kötü öğretmen oluruz Allah. Şuna bak ya, adam geçiyor. YouTube'da bana böyle bazı şeyleri pratiğini gösteriyorum mesela, hemen laf atıyorlar. Yine burada 2023'te bir tane soru var. 23. soru. Bunu çözmeye çalışalım istersen. Belki açıkenar bağıntısıyla alakalıdır. İç açılardan birinin ölçüsü diğer iki iç açının ölçüleri ortalamasına eşit olan bir üçgenin en kısa ve en uzun kenarları sırasıyla 10 ve 16'dır. Sanırım bu da açıkenar bağıntısı değil. Neyse ama yine de yapalım. En kısa kenarı 10'muş abim. En uzun kenarı da 16'ymış. Şimdi birinin iç açılarından birinin ölçüsü diğer iki iç açısının ölçülerinin ortalamasına eşit diyor değil mi? Şimdi atıyorum burası 16 olsa 10 ile 16'nın ortalaması 26, 13. Buraya 13 yazsam en kısa kenar 10, en uzun kenar 16 sağlamasını sağlıyor değil mi?
Hı hı.
Veya şöyle yapalım abi. Örneğin buraya x diyelim. X ile 10'un toplamının yarısı 16 olsun. Böyle bir şey olabilir mi? 16'nın iki katı ne yapar? 32. O zaman buranın kaç olması lazım? 22 olması gerekiyor, değil mi? Peki oraya 22 olabilir mi?
En uzun kenarı 16 çünkü.
Evet. En uzun kenar 16. Orası 22 olamaz. 22 olamayacağı için de orası 10 ile 16'nın aritmetik ortalaması olan 13 olmak zorundadır. Ceyhan. <laughs> Soruya bak Allah seversen. Bu nedir ya?
Çok
2023'te sorulmuş. Ben bir şey demiyorum. Ha, şurada bir soru daha var. Ona bakalım istersen. 32. soru 2024'teki.
alan sorusu mu?
Alan sorusu mu bu?
Alanı santimetre türünden.
Yok yok. 32. soru. 2024'te sorulan.
Ha, tamam.
Ne diyor? Alanı santimetre türünden bir doğal sayıya eşit olan üçgenleri, alan sorusuymuş. Tamam da bu da basit.
Evet.
Zaten ben sana sinüs alan teoremi öğretmiştim. Mesela birinci alanını oradan yapabiliriz ama diğerlerini yapamayız.
Hepsi.
Onları da 30 60 90 çizeceksin. Başka bir şey yok. Kolaymış ya. Allah'ın seversen soruya bak. Yani burada mesela nasıl yaparız birincisini? 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı sinüs 30 1 bölü 2. Sinüs alan teoremini hatırlıyorsun değil mi?
1 bölü 2 çarpı kollar çarpı aradaki açının sinüsü. Çalışmıştık bunu.
Hı hı.
Notlarında var değil mi Esra? 24 bölü 4. 6. 6 bir tam sayı mı? Evet. O zaman bu şanslı. Ha, diğerlerini dikme çekerek bulursun abi. Ne yaparsın? Şuradan 90'ı indirirsin. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. Değil mi? Burası 2 kök 3. Sonra 6'nın karesi 36. 36'dan 2'nin karesi 4 çıkar. 32. 2 kök 4 kök 2 mi yapıyor burası da?
4 kök 2.
Ya bunun alanının bir tam sayı olmayacağı apaçık ortada değil mi abi?
Hı hı.
Köklü çıkacak.
Soru da çok
Sonuncusu ne? Şuraya 90'ı indir. Şuraya 3 yaz. Buraya 3 kök 3 yaz. Burada bir 4'ün karesi 16. 16'dan 9 çıkar 7. Kök 7. Bunun da alanının tam sayı olmayacağı apaçık ortada. Soruya bak Allah'ını seversen. Yanındakine mi baksak ne yapsak? Yanındakine bakalım abi.
AYT sorusu.
Olsun yine de bakalım. Ne diyor orada? Bir ABC üçgeninin AB kenarının uzunluğu BC kenarının uzunluğunun yarısına eşittir. Hadi yapalım. ABC kenarı çizelim. AB kenarının uzunluğu BC kenarının uzunluğunun yarısına eşit. O zaman şöyle yapalım abi. Şurayı biraz daha şey çizelim. Şöyle. Şurası C, BC kenarının yarısı olur. Yani şurası atıyorum 2A ise burası A olacak. Doğru değil mi? Anladım. Bu üçgenin yüksekliklerinden ikisinin uzunlukları 4 birim ve 10 birim olduğuna göre. Yüksekliklerinden ikisinin. Örneğin şimdi atıyorum bak şu yükseklik
4 birim olsun.
4. Ya şöyle söyleyeyim. Bu yükseklik mesela 10 olabilir mi?
Olamaz. Çünkü daha fazla çıkar alan. O yüzden yüksek.
Tabii. Aynen öyle. Aferin kız sana. Burası örneğin 4 desek. Alan ne olur? Alan
4 çarpı 2A bölü 2.
yani 4A mı olur? Alan 4A olur. Doğru mu? Alanın 4A çıkması için o zaman şu yüksekliğin yani A'ya ait yüksekliğin o zaman 8 olması gerekiyor ki 8 çarpı A bölü 2'den alan 4A çıksın.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak burası 8 2 8 yani 3.
Öbürü de 10.
büyüklüğü zaten diğeri de 10. Yani 8 olabilir deyip bir kere burayı kesinleyeceğiz. Şimdi şöyle bir durum var. Başka? Şimdi örnek verelim hadi. Şurası az önce 10'du değil mi?
Hı hı.
Orayı şey yapalım. Orayı 4 yapalım. Mesela şurayı 4 yapalım.
Yapalım.
Burayı 4 yaparsak o zaman bunlardan bir tanesi 10 olacak değil mi?
Şimdi hangisi 10 olacak? Mesela şu 10 olsa alan ne olur?
5A.
Alan 5A. Alanın 5A olması için
Öbür yüksekliğin 5 olması lazım.
şu yüksekliğin kaç olması lazım? 5 olması lazım. 5 kere 2 10, 10'a. 5 de olabilir. 2, 3 Edirne.
Hı.
Doğru cevap. Şöyle bir acile bakak ya.
Açı kenarla ilgili çok zor sorular sormamışlar.
Yok ya dediğim gibi temel bilgileri bileceksin abicim. Temel bilgiler ne? Aralarında mesela dur şuradan bir soru seçelim mesela örnek. Heh, bu arada bu soru benim sorum. 8. soru.
Sayfa kaç hocam?
Sayfa kaç? Sayfa 236. Mutlak değeri de eklemiştim işin içine.
Hı.
Normalde 80, 60, 140. Buraya 40 mı kalıyor? Sıralama yaparsan A büyüktür B büyüktür C mi?
Hı.
Mutlak değer sorusuna dönüştü. A B'den büyükse burası pozitiftir. C B'den büyük mü? Hayır. B C'den büyük. O yüzden burası negatiftir. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarırsak pozitif, küçük sayıdan büyük sayı çıkarsak negatiftir. A'dan C'yi çıkardığımızda yani büyükten küçük çıkardığımızda buranın pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif olanlar aynen çıkar.
Hı hı.
Negatif olanları pozitif yapmak için ne yaparız? Eksiyle çarparız. Yani A eksi B aynen çıkacak. C eksi B'yi eksiyle çarpacağız.
C
Eksi C artı B olarak çıkacak. Burayı aynen çıkaracağız ama önünde eksi olduğu için eksi A artı C olarak çıkacak.
eksi.
Değil mi abi? Böylece C'ler gidecek, A'lar gidecek, B'ler gidecek. 0 doğru cevap. Şu 10 ve 11. soru yapalım. Şimdi D noktası orta nokta değil mi abi? Şimdi orta nokta ile ilgili ne var? Bizim bildiğimiz bir kenar ortay var. Değil mi? Ama yukarısı 90 verilmemiş soruda. Verilseydi mesela muhteşem üçlü var. 2. Orta noktada ne vardır? Orta taban. Değil mi?
Hı hı.
Mesela ben orta noktadan şuraya paralel çizersem yani şu 6'ya bu çizdiğim kesinlikle kaçtır abi? 3'tür değil mi? 1 bölü 2 oranı var.
Hı
Karşı tarafın ortasına diktiğim için de buralar 4 4 olur mu?
hı.
Olur. Al sana. Burada bir Allah'ın emrini uygularsak x kimle kim arasındadır? 7 ile 1 arasındadır. 7 ile 1 arasında da kaç tane sayı vardır? 5 tane sayı vardır. Buradaki açının dar veya genişliği ile ilgili kesin bir bilgimiz yok değil mi abi?
Kesin bir bilgimiz yok. Çünkü şu açıları bilmiyoruz. Soru işareti koydum, açıları bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de oranın dar veya geniş olup olmadığını bilemeyiz. Tamam mı? Gelelim 11. soruya. Ha, bak bunu öğrendik. Esra. Şu açı kesinlikle nasıl bir açıdır? Kesinlikle geniş açıdır. Neden? Çünkü iki tane iç açıortayın kesiştiği yer, şuraya 2x dersek 2 alfa. Burası neydi? 90 artı alfa. 90 artı alfa. Bunun ispatını dersin başında yaptık. Yani burası kesinlikle geniş açı mı? Evet. Bitti mi soru? Bitti değil mi Esra? 2 üzeri x kimle kim arasındadır? 9 ile 1 arasındadır.
Hı hı.
Ayrıca 2 üzeri x büyüktür.
Kök 31,
5'i 25, 4'ün karesi 16, 41 kök 41 değil mi?
kök 40.
Yani dur oğlum bir dakika. 2 üzeri x kök 41 ile 9 arasındadır.
Hı hı.
Kök 41 sayısı yaklaşık kaçtır abi? 36, 6 nokta küsür değil mi? O yüzden de 2 üzeri 3 8'dir. Yani x 3'ten büyük olamaz. Yani 4,1 gitti. 2 üzeri 2 4'tür. 6'dan büyük olması lazım. O yüzden 2.9 değeri olabilir diyeceğiz. Tamam mı Esra?
Hı hı.